Bilmiyorsa Sayın Erdoğan'a bir de anayasanın 101. maddesini hatırlatayım. Bu giderek derinleşmekte olan bir kriz ve önümüzdeki aylarda daha da kötüleşecek.
Hangi partilerle kesinlikle masaya oturmayız gibi bir kırmızı çizginiz var mı?
Yani demek ki millet teveccüh gösterdiği an milletin seçme hakkının önünde hiçbir şey duramıyor. 20 sene boyunca Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yönetmek nasip oldu. Görev süreniz kanunlar ve hepsinin ötesinde anayasa çerçevesinde sona eriyor. Bunu kabullenin, bunu içinize sindirin. Türkiye'yi sosyal ve toplumsal bir kaosa götürmeyin.
O zaman şöyle başlayalım mı Cem Bey müsaadenizle? Biz bugün başlığımızda da vermiştik. Yıllar sonra herkes şunu merak ediyor. İşte belli bir seçim dönemleri, yani iki seçim dönemi geçirdikten sonra bunca sene sonra Cem Uzan neden tekrar Cumhurbaşkanlığı adaylığını açıkladı diye.
Zamanı geldi herhalde.
Bunu biraz açabilir miyiz?
Evet, dediğim gibi.
Sizin için ne değişti? Neden Cumhurbaşkanlığına adaylığınızı açıkladınız?
Şimdi bakın, yeni bir dönem başlıyor Türkiye'de. Bu çok net.
Hı hı.
Anayasa gereği Recep Tayyip Erdoğan Haziran 2023'te aday olamıyor. Her ne kadar kendisi tipik fevri konuşmalarından birini yapıp geçen Perşembe günü Cumhur İttifakı'nın adayı benim dedi. Ve yanlış hatırlamıyorsam kelimesi kelimesi tabii ki hatırlamak mümkün olmuyor ama Haziran ortasında olacak seçim dedi. Haziran 2023'te olacak dedi. Sayın Kılıçdaroğlu'na tipik üslubuyla Bay Kemal sen aday mısın çık karşıma dedi. Cumhur İttifakı'nın adayı da benim dedi. Peki. Ben Haziran'da olacak seçimin tarihini kendisine bir daha hatırlatayım. 25 Haziran 2023.
Hı hı.
Sayın Erdoğan bilmiyorsa Sayın Erdoğan'a bir de anayasanın 101. maddesini hatırlatayım. Cumhurbaşkanının görev süresi 5 yıldır. Bir kimse en fazla en fazla 2 defa Cumhurbaşkanı seçilebilir. Bu Sayın Erdoğan'ın kendisinin yazdırttığı bir anayasa. Kendi isteği üzerine hazırlanan ve referandumdan geçip yürürlüğe giren bir anayasa. Şimdi Sayın Erdoğan kendi yazdırdığı anayasayı tanımayacaksa bir anayasa suçu işlemiş olacak. Ve anayasa suçu işlemenin de sonuçları aşikar ve net.
Demek ki yeni bir dönem başlıyor Türkiye'de. Bir yeniden inşa dönemi başlıyor. İnşaat demeyeyim, inşa, Türkiye'yi ve ekonomisini yeniden ayağa kaldırma dönemi geliyor. Çünkü şu anda Türkiye ciddi bir ekonomik krizin içinde. Aylardır, 1,5 senedir söylediğim gibi bu giderek derinleşmekte olan bir kriz ve önümüzdeki aylarda daha da kötüleşecek. Bunun her türlü göstergesi mevcut.
Orada ben sizin Twitter'da cumartesi günü bir şeyiniz vardı, oturumunuz vardı. Orada da sormuştum ama burada da izleyiciler de bu yönde çok hem soru geliyor hem de görüşleri de merak ediyorum. Şunu demiştim, yani orada iktidar tarafında açıklanan şey özellikle Mehmet Uçum tarafından deniyor ki işte o şeye geldiğinde, yani yeni sistemde Erdoğan sadece bir kere Cumhurbaşkanlığı yaptı. Dolayısıyla bu yeni sistem için geçerli değil diyor. Muhalefette biz mağduriyet devşirmek istemiyoruz diyor özellikle CHP kanadı ve bu konunun üstüne çok gidip hani benim aday olmama engeller, işte beni aday yapmıyorlar propagandası yaptırmayacağız görüşünde. Peki ama siz de diyorsunuz ki her halükarda bunların hepsi anayasayı çiğnemektir diyor. Öyle gözüküyor ki çok kimse anayasayı gözetiyor gibi bir tavır yok sanki şu anda her iki tarafta da, bilmiyorum.
Affedersiniz, isteseler de istemeseler de anayasaya uymak zorundalar. Mehmet Uçum kimdir ben tanımıyorum kendisini.
Erdoğan'ın danışmanlarından.
Beni veya Türk milletini hiç bağlamaz beyefendinin görüşü. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir aşiret devleti değildir. Sarayda onlar öyle bakabilirler ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti diye bir mevcudiyet vardır. Ve bu mevcudiyette anayasa vardır. Anayasada okuma yazması olan herkesin okuyup anlayacağı kadar basit bir lisanda yazılmıştır. Onun için o tip yorumlara ben hiç itibar etmiyorum. Gelelim mağduriyet edebiyatına. Şimdi bakınız, hepimiz kanunlar ve kurallar çerçevesinde hayatımızı idame etmek mecburiyetinde olan insanlarız. Birisi birisini öldürdüğü zaman, cinayet işlediği zaman kanunen bir suç işlemiş oluyor ve hapse giriyor, yargılanıyor ve mahkumiyeti oluyor. Ya ölen öldü, boş ver garibim, işte o da mağdur olacak, böyle bir şey olabilir mi? Olamaz. Kanunlar herkes için eşit olarak uygulanmak zorundadır. Sayın Erdoğan kaldı ki bu anayasayı kendisi yazdı. Kendisi yazdırdı. Kendisi milletin referandumda sundu. Eğer ben sadece bu anayasa hepiniz için geçerlidir ama benim için geçerli değildir ey vatandaş deseydi belki bu anayasa geçmezdi.
Onun için Sayın Erdoğan'a benim hep telkinim şu. Lütfen. Çok az insana nasip olacak bir şey nasip oldu size. 20 sene boyunca Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yönetmek nasip oldu. Görev süreniz kanunlar ve hepsinin ötesinde anayasa çerçevesinde sona eriyor. Bunu kabullenin, bunu içinize sindirin. Türkiye'yi sosyal ve toplumsal bir kaosa götürmeyin.
Üstün Bey yazmış, kedi girmesin trafoya, kameraya girdi orada dursun diye. Yok, seçimde sokağa çıkarmıyorum Üstün Bey, evde tutuyorum. Herhangi bir trafoya girmiyor.
<laughs>
<chuckles> Şimdi bugün özellikle bazı internet sitelerinde yazıldı, çizildi. Sizin de daha önce röportaj verdiğiniz Şaban Sevinç'in iddiası var. Üçüncü bir ittifak olduğu yönünde. Ümit Özdağ ve Muharrem İnce ile beraber, yani hemen hemen üçüyle de konuştum. Sıcak bakıyorlar şeklinde açıklaması var. Doğru mudur? Böyle bir ittifak doğuyor mu?
Şimdi bakın, benim ne Sayın İnce'yle ne Sayın Özdağ'la bir temasım olmadı. Hiç kimseyle bu konuda yapılmış bir görüşmem de yok. Ama ben defalarca söyledim. Türkiye iki partiye veya iki ittifaka mahkum değil. Türkiye'nin zaten problemi 20 senedir iktidar aynı, muhalefet aynı. Hiçbir şey değişmiyor. Sayın Erdoğan da muhalefetle istediği gibi oynuyor. Hayır. Şimdi oyunun kuralları değişiyor artık. Ve Sayın Erdoğan bunun farkında. Açmazının da farkında. Onun için başka şeyler arıyor. Fakat sizin sorunuza geri dönecek olursam, biz prensipte Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde kurulu seçime girme hakkına sahip olsun veya olmasın, kanunen kurulmuş olan her türlü partiyle işbirliğini konuşabiliriz, değerlendirebiliriz. Bunlara Memleket Partisi dahildir, buna Zafer Partisi dahildir, buna HDP dahildir. Diğer partiler de dahildir. Görüşmeler tabii ki olacaktır. Şu ana kadar benim bilgim dahilinde Genç Parti'nin veya benim şahsımın katıldığı bir görüşme olmuş değil henüz.
Yani başka partiler de dahil olabilir eğer uzlaşırsanız bu ittifaka.
Biz Türkiye'ye değişimi getirmek istiyoruz. Her şeyden önce özgürlüğü getirmek istiyoruz. Türkiye nefes alamıyor artık. İnsanımız nefes alamıyor. Gerek ekonomik olarak alamıyor, gerek sosyal olarak alamıyor, gerek baskı ve yargı olarak alamıyor. Boğuluyor vatandaşımız. Biz özgürlüğü getireceğiz. Bu yolda kim bizimle birlikte bu yolu yürümek istiyorsa Hiçbir ayrım yapmaksızın görüşürüz, konuşuruz, işbirliği imkanlarını ararız. İttifak imkanlarını ararız.
Peki buna mesela Fatih Erbakan'ın partisi dâhil mi veya hangi partilerle kesinlikle masaya oturmayız gibi bir kırmızı çizginiz var mı?
Ben böyle kırmızı kırmızı çizgiler yarataraktan siyaset yapmayı doğru bulmuyorum.
Hı hı.
Hele bu kırmızı çizgileri böyle aleni herhangi bir televizyon programında veyahut da bir söyleşide kimseyle bir temas yokken onunla yaparız, bununla yapmayız diye bir tavrı biraz yanlış buluyorum. Onun için böyle bir tavrımız yok bizim.
Peki sizin adaylığınız konusunda çok fazla soru var. Yani sizle röportaj yapacağımı duyurduğumda da işte ya adaylığını açıklıyor ama önünde bazı hukuki prosedürler, engeller var. Bunlar nasıl kaldırılacak? Oldu ya ittifakı yaptı, o zaman başka bir isim üzerine mi anlaşacaklar bu hukuki engeller kalkmazsa gibi gibi sorular var ama bunların cevabı nedir Cem Bey?
Şimdi ben adaylığımı açıkladım ve adaylığımda da ısrarcıyım.
Evet.
Adaylığımda da ısrarcıyım. Adaylığımın önünde şu an şu dakika itibariyle hukuki engeller var. Doğrudur. Bu engeller kalkmayacak demek değil. Bu engeller kalkacak. Bu engeller kaldırılacak ve kalkacak bu engeller. Geçmişte birçok siyasinin başına geldiği gibi. Sayın Demirel'den tutunuz, başbakan oldu, Cumhurbaşkanı oldu, siyasi yasaklıydı. Sayın Ecevit siyasi yasaklıydı, başbakan oldu. Sayın Erbakan yasaklıydı, başbakan oldu. Sayın Erdoğan yasaklıydı, hem başbakan oldu hem cumhurbaşkanı oldu. Demek ki millet teveccüh gösterdiği an, milletin seçme hakkının önünde hiçbir şey duramıyor. Bakın daha önemlisi toplumda hep seçme ve seçilme hakkı. Hayır. Siz bana yasak koyabilirsiniz. Hükümetin bilgisi dahilinde, birebir bilgisi dahilinde kurulan kumpaslarla şahsıma her türlü mağduriyet yaratıldı. Benim ağzımdan bir gün mağduriyet kelimesi duymadınız. Duymayacaksınız da. Ben eğilmedim, eğilmeyeceğim bunların önünde. Ve milletim, vatandaşım, insanım beni seçiyor ise benim temsil ettiğim değerlere, getirmek istediğim düzene, getirmek istediğim özgürlüğe, zenginliğe, yaşam tarzına, ekonomik programa itibar ediyorsa, sözüme, ahlakıma, vatan, namusuma güveniyorsa ve bana oy veriyorsa onların yasakları vız gelir tırıs gider, önümüzde duramazlar.
Ama oy vermeleri için önce aday olma süreci, onunla ilgili herhâlde şeyler mi devam ediyor, proses mi devam ediyor?
Şu anda hukuki çalışmaları var. Onları günü zamanı geldiğinde paylaşacağım tabii ki.
Peki.
Yani bu iş sessiz sedasız olmayacak, merak etmeyin. Bunun mücadelesi veriliyor, verilecek ve Türkiye nefes alacak, zincirlerini kıracak, özgürlüğüne kavuşacak.
Hımm.
Bunu yaparken de ben de her türlü fedakarlığı yapacağım.
Sessiz sedasız olmayacak derken kastettiğiniz tam nedir?
Kamuoyuyla paylaşmak anlamında söylüyorum.
Hımm, okay, anladım.